Bugün sizlerle birlikte emerci yapacağız ama suyu atıp emerci yapacağız. O yüzden bakın ne yaptım. Evet. 256 blok yükseğe yaptım ki arkadaşlar yapabileyim. Su atıp yapmak yoksa arkadaşlar şu balkabaklı yer neredeydi? Arkadaşlar bakın şurası yoktu eskiden. Orası spor salonu da neyse. Arkadaşlar bakın burası vardı ya o zaman. Önceki emercide. Dur. Ya ben ne yapıyorum? Neyse. En azından arkadaşlar diğerinin doğma noktası yeşil yatak olduğu için rahatız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Niye peki bunu buraya koymadım? Oraya koyduğumda arkadaşlar blok sınırı diyor. Hani bunun kadar oluyor ya. Anladın mı? Arkadaşlar nereydi bu balkabaklı yer ya? Arkadaşlar beyin sıfır. Balkabaklı yeri hatırlayamadım. Belki buluruz. Şöyle. Bir de arkadaşlar şuraya bir yol yapalım. Oh. Bir de arkadaşlar şöyle falan. Neyse. Arkadaşlar şimdi buradan Atlas. Hazır mısınız? Arkadaşlar bu zor olacak. 3. Hayır ben ne yapıyorum ya? Burada arkadaşlar yüzümde bakın. Evet arkadaşlar şimdi bunu giyeceğiz tabii ki. Tamamdır. Arkadaşlar içeriden de yerdim de neyse kalkanım yok da o önemli değil. Neyse. Arkadaşlar şimdi aşağı atlayacağız. Hadi bakalım. Bunu aldım. Arkadaşlar yeni bir tane ağaç evim var. Onun yapımında sıra şunun olması yok, o değil. Daha uzaktaydı. Neredeydi ki? Bana arkadaşlar şurada asansörler var. Hani asansörler var arkadaşlar. Şurası şu katman kayalı arkadaşlar yeri yeni geldi. Şu futbol yeri ön abi yanardağ var. Neyse arkadaşlar artık atlayalım. 3. Hazır mısınız? 2 1. Şurada havuz var ve ev var. 1 ve 0. Evet arkadaşlar kaybederim diye fazladan su kovası aldım. Hadi bunları da kaybetmeyeyim inşallah. Buradan her şekilde ölürüm. O zaman attığım anda atla. Atla.
Ne. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. 3, 2, 1. Bu sefer olacak söz. Hadi hadi hadi, bu sefer yaparım hadi. Ya. Önceden koymam lazım. Arkadaşlar of ya. Hadi bu sefer yapacağım, hadi güveniyorum hadi. Burada hiç su yok bir de. Aynen yok kanka. Sonunda. Sonunda be. Burayı doldurayım onunla bari. Bunlarla. Burayı falan doldurayım ben. Bunlarla havuz yapan buraya. Havuz havuz. Havuz yapan buraya. Havuz yapan. Havuz yapak. Havuz yapak buraya havuz. Şöyle şuradan su al. Su al. Su alsana. Su al. Su al yalanmıyor su. Su su su. Su al. Su al. Su al. Su vitamin nedir? Su vitamin nedir? Su alınmıyor arkadaşlar. O yüzden ben ne yapacağımı biliyorum. Biliyorum arkadaşlar ne yapacağım. Ne yapacağımı. En yükseğe çıkacağım arkadaşlar, su neredeyse. Suyun dibi nerede? Diğerini de doldur. Diğerini de. Diğerini de. Ah, niye? Hayır. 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 Yukarı çık. Çık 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 çık. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Kaplumbağa kaskı takmayı unuttum. Hayır. Hayır. Kaplumbağa kaskı lazım bana acil. Kaplı. Yedekten de alayım. Aha, aha. Bu yine işe yaramıyor. Hayır, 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 hayır.
He, yavaş yavaş gidiyor. Dur ben şimdi buldum arkadaşlar. İşte bu kadar kolay. Arkadaşlar şimdi duvarı çıkardım. He şimdi ne oldu lan? Ne oldu lan? Allah Allah. Yukarı. Daha ne kadar yukarı çıkacağım ben ya? Hadi abicim bıktım artık. En tepeye ne zaman geleceğiz biz şoför? Şoför. Şoför. Şoför en yükseğe ne zaman geleceğiz biz? Ha geldik sen. Koş koş koş. Koş dedim 100. Ters arkadaşlar. Yenisini içeriz. Var bizde. Suda nefes alma istiyoruz. Suda nefes alma 8 dakika. Hadi. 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 Daha ne kadar varmış ki? Hadi yukarı. Yukarı tam gaz yukarı. Birazcık mola verdik. Hadi. Burada niye yavaş gidiyorum ben? Hayır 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 hayır. Bir de bu var. Hayır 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 hayır. Hayır bu da var. Nasıl anlayayım bunu, nasıl yapacağız? Daha da mı yukarı çıkmam lazım bunun için? <laughs> Hadi yukarı. <laughs> Abi bu asansör bitmiyor ki. Bu taraf bitmiyor ya. Arkadaşlar bizim buraya hayatta kalmadı çıkmamız imkansız arkadaşlar. 256 blok yukarı yüzerek nasıl çıkalım biz? Aa sona geldik. Sanırım. Evet, sona geldik. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Dur. Hayır. Ne yani, bu kadar mı su? Yeah. Arkadaşlar evet. Bu kadar mı yukarı çıkmışız biz? Aga. Ya 3 tane 3 kova için mi bunu yaptım ben ya? Ya ne kadar salağım ben. Gerizekalı çocuk.
Şuradan alamıyorum mu ben? Ya buradan alamıyorum ben. Arkadaşlar. Hayır, arkadaşlar.